İşte ehliyet vermemiz için böyle kendinin gidip dönüp gelmesi gerekiyor. <laughs> Sinyalini verdi. Hadi şanslı. Karşıdan gelen yok. Oradan o dönüş yapacak. Şimdi canım sen kaldırıma çık. O 3 numaraya gelsin. Gelsin, gelsin, gelsin. 30 kilometre hıza çıkacak. Gel, gel, gel. Hızlan. Öndeki çizgiye basmadan duracak. Korktun mu kız? Ben olunca korktun mu? Ama pek hızlanamadın. Neyse hadi bakalım. Şeritlerini koruyarak geri gidiyorsun. Tamam hadi bakalım. Dörtlümüzü açtık. Hem solumuzdaki çizgiden çıkmayacağız hem sağımızdaki, değil mi? O yüzden aynaları kontrol edeceğiz. Evet. Herhangi birinden çıktığımızda başarısız oluyoruz. Aslında çizgiden çıkana kadar geri gitse olurdu ama tamam, sol sinyalini verdi, kalkıyor. Kalkıp L parka gidiyor. Hadi bakalım. Durmadan önce yapmam. Evet, sağ sinyalimizi açtık. Artık ustalaşmış hanımefendi. L'de de ortalı bir şekilde durduk. Dubai'yi görmek isteyenler de gördük. Tam sağ aynamızı, önümüzü, sol aynamızı kontrol ederek girdik. Aferin. Burnumuz girdi mi yeterli. Çıkabilirsiniz. Aferin size. Çıkarken sınırsız hakkım var.